Herkese merhaba. Bugünkü dersimizin konusu Cauchy - Euler denklemleri. Biliyorsunuz geçen ders parametrelerin değişimi yöntemini görmüştük. Yani artık genel olarak herhangi bir neyinci mertebeden A1x d n, y'nin n-1. Türevi bu şekilde n-1x dy dx artı anx y eşittir fx şeklinde herhangi bir diferansiyel denklemi, homojen olmayan lineer diferansiyel denklemi çözecek bilgiye sahibiz. Çözebiliriz. Ama tabii yöntemi her seferinde uygulamak zor gördüğünüz üzere, geçen ders gördüğünüz gibi. Dolayısıyla bazı özel tipten denklemlerin daha kolay çözümleri var. Bunlardan bir tanesi de işte bu Cauchy - Euler denklemleri. Cauchy - Euler denklemleri özel tipten değişken katsayılı homojen olmayan lineer diferansiyel denklemler. Cauchy - Euler denklemlerini genel olarak şu şekilde ifade edebiliriz. A0 x üzerine y'nin neyinci mertebeden türevi artı A1 x üzeri n eksi 1 bu şekilde devam ediyor. AN eksi 1 x y'nin türevi artı AN y eşittir f x şeklinde. İşte bu denklem Cauchy, bu tipten denklemlere Cauchy tipinden denklemlere Cauchy - Euler denklemleri denir. İsterseniz bunu tanım gibi yazayım. Şimdi yukarıdakiyle bunun arasında ne fark var? Gördüğünüz gibi burada katsayılar, yani yukarıda herhangi bir neyinci mertebeden diferansiyel denklemin şu katsayıları x'e bağlı herhangi fonksiyonlar olabilir. Yani sinüs x, kosinüs x falan da olabilir. Ya da başka bir şey de olabilir. E üzeri x de olabilir. Neyse. Ama burada gördüğünüz gibi özel olarak x'in bir kuvveti çarpı belli bir katsayı var. Burada söylemeden geçmeyelim. Tabii burada nedir? A0, A1 bunlar AN nedir? Sabit gerçel sayılar. Dolayısıyla özel tipten bir değişken katsayılı denklem tipi Cauchy-Euler denklemleri. Gördüğünüz üzere işte x'in kuvvetleri özel olarak da yani neyinci türevin yanında x'in neyinci türevi var. Yani genel olarak herhangi bir k'ncı terimini x üzeri k y'nin k'ncı mertebeden türevi şeklinde ifade edebiliriz. Önünde de tabii katsayı oluyor. Peki şimdi bu denklemi, buna 1 diyelim bugün isterseniz, Cauchy-Euler denklemini nasıl çözeceğiz? Aslında çözümü de çok basit. Şu şekilde bunu ikinci mertebeden türev üzeri ikinci mertebeden denklem üzerinden anlatayım. Yine a0 x kare y'nin ikinci türevi artı a1x y'nin türevi a2y eşittir f x olarak verilsin. Bu nedir? İkinci mertebeden Cauchy-Euler denklemi gördüğünüz gibi. Şimdi burada aslında x şöyle bir dönüşüm yapıyoruz. X eşittir e üzeri t diyorum. Bu durumda da t eşittir ln x olmuş oluyor tabii ki. Şimdi bu dönüşüm altında türevlerin t'ye göre nasıl ifade edildiğine bakalım. Zincir kuralını kullanırsak dy dx'i dy dt dt dx olarak yazarız. Burada da şimdi t'nin x'e göre türevi nedir? T ln x'tir gördüğünüz gibi. Ln x'in türevi bu durumda ne olacaktır? 1 bölü x olacaktır. Ln x'in, yani t ln x olduğu için x cinsinden türevi 1 bölü x olacaktır. O zaman dy dt. Değil mi? Yani şunu elde etmiş oluyoruz. Dy dx bu dönüşüm altında 1 bölü x dy dt olmuş oluyor. Aynı şeyi ikinci türev şu d kare y dx kare için tekrarlayacak olursak d kare y dx kare aslında d bölü, yani d dx nedir? Dy dx olacaktır. Dy dx'in ne olduğunu burada bulduk. Onu yerine yazarsak ne olacak? 1 bölü x çarpı dy dt'nin x'e göre türevini alacağım. Şimdi tekrar burada çarpım var. Öncelikle 1 bölü x'in türevi eksi 1 bölü x kare dy dt artı bu sefer 1 bölü x çarpı nedir? Y dy dt'nin x'e göre türevi. Bu da nedir? Şimdi yine kenarda zincir kuralını uygulayacak olursak d kareye şöyle yazabilirim. Kenarda d bölü dx dy dt eşittir y'nin t'ye göre türevi çarpı t'nin x'e göre türevi. Değil mi? Ama söylemiştik y'nin t'nin t eşittir ln x'ti. Hatırlarsınız az önce söyledim. Ln x olduğu için x'e göre türevi 1 bölü x olacak. Yani 1 bölü x d kareye d t kare olacak. Dolayısıyla buranın da ne olduğunu bulduk. Yerine yazarsak eksi 1 bölü x kare dy dt artı 1 bölü x çarpı 1 bölü x'ten x kare oldu. D kareye d t kare. Ya da 1 bölü x kare parantezinde d kare y dt kare eksi dy dt.
Şimdi burada nedir? Y'nin x'e göre ikinci türevinin t'ye göre türevi cinsinden karşılığını da bulmuş olduk. Önceden yukarıda şurada gördüğünüz gibi birinci türevi de bulmuştuk. Dy dt 1 bölü x dy dx dy dt olarak bulmuştuk az önce. Bunu da söylemiştik. Şimdi bu bize ne veriyor? Dönüp denkleme bakarsanız, burada denkleme bakarsanız Cauchy Euler denklemine A0 x kare d kareye dx kare var. Şimdi bu şekilde bulduğumuz için x kare çarpı d kareye dx karede o zaman şuradan ne olacaktır? D kareye dt kare eksi dy dt olacaktır. Dolayısıyla x kare d kareye dx kare yerine karşılığını yazacağım. Aynı şekilde buradan da x 1 bölü x'i karşı tarafa, yani x ile çarparsak ifadeyi x dy dt dy dx eşittir dy dt olacak. Bunu da yani x dy dx yerine dy dt yazmam yeterli. X kare d kare y dx kare yerine de karşılığını yani şunu yazmam yeterli. Dolayısıyla denklemimiz a0 x kare d kare y dx kare artı a1 x dy dx artı a2y eşittir f x şeklindeyken, şimdi ben burada şu gördüğünüz x kare d kare y dx kare yerine d kare y dt kare eksi dy dt, sonra a1 x dy dx yerine de dy dt yazıyorum. Artı a2y eşittir. Burada dikkat edilmesi gereken ekstra bir şey. X yerine de nedir? X yerine de x neydi? X'i gördüğünüz gibi e üzeri t demiştim. O zaman buna da f e üzeri t diyorum. Yani düzenlerseniz a0 d kare y dt kare artı a1 eksi a0 dy dt artı a2y eşittir f e üzeri t'ye dönüşmüş oldu. Yani yukarıdaki bu değişken katsayılı denklemi aslında sabit katsayılı homojen olmayan denkleme dönüştürmüş olduk. Ve tabii sabit katsayılı denklemleri çözmek biraz daha basit, elimize daha çok şey var. Dolayısıyla bu denklemi çözmek o değişken katsayılı denklemi çözmekten daha kolay olacak. Şimdi buna hemen örneklerle bakalım. Denklemimiz şöyle olsun. X kare d kare y dx kare eksi 2x dy dx artı 2y eşittir x küp olsun. Gördüğünüz gibi bu bir Cauchy - Euler denklemi. Cauchy - Euler denklemi. Yani gördüğünüz gibi ikinci türevin yanında x kare çarpanı var. Y'nin türevi yanında x'li çarpan var. Dolayısıyla x eşittir e üzeri t. Tabii burada x'i de büyük sıfır varsayıyorum. Ki e üzeri t her zaman pozitif olduğu için. Bu durumda t eşittir ln x olacak ki ln x de anlamlı olsun. Bu dönüşüm altında az önce söylediğim gibi nedir? X dy dx'in karşılığı x dy dx'in karşılığı dy dt. Az önce bunu o zincir kuralından hesaplamıştık. X kare y'nin ikinci türevinin karşılığı da 1 bölü x kare parantezinde y'nin ikinci türevi eksi y'nin t'ye göre tabii ki türevi. Böyle bulmuştuk. Yani bunları biliyorsak, şu başında x kare yok tabii. Şunu şey yapayım, şuradan alayım.
Evet. Bunlar dolayısıyla karşılıklarını yazdığımızda şimdi x kare d kare y dx kare yerine d kare y dt kare eksi dy dt diyorum. Eksi 2 çarpı x dy dx yerine de dy dt diyorum sadece. Artı 2y. Evet, burada karıştırılmaması gereken tek nokta nedir? X yerine e üzeri t yazıyoruz. X yerine e üzeri t yazdığımızda x küpte e üzeri 3t olmuş oluyor. Dolayısıyla düzenlersek bizim dönüşümümüz altında yukarıdaki denklemin son hali bu denkleme gelmiş oluyor. Bu da gördüğünüz gibi nedir? Homojen olmayan ama sabit katsayılı bir ikinci mertebe lineer diferansiyel denklem. Öncelikle tabii bunun nedir? Homojen kısmını çözeceğiz. Yani bunu çözmek artık daha basit, daha kolay. Nedir? Karakteristik denklemi m kare eksi 3m artı 2 eşittir 0. Buradan nedir? M eksi 1 m eksi 2 eşittir 0 dersek olacak. Yani köklerimiz 1 ve 2. Dolayısıyla yukarıdaki şu iki denkleminin tamamlayıcı çözümü YC C1 e üzeri t, değişkenimiz t olduğu için t cinsinden yazıyoruz çözümü. Şimdi burada gördüğünüz gibi bunun bağımsız değişkeni t. Onun için elde ettiğimiz her şeyi t cinsinden yazıyoruz. Artı C2 e üzeri 2t. Bu tamam homojen kısmın çözümü. Yani karşısı eşittir 0 iken genel çözüm bu şekilde. Ama nedir? Sonuçta burası e üzeri 3t aslında. Bunu da hemen UC yönteminden çözebiliriz. E üzeri 3t çünkü UC fonksiyonu özel çözümümüzde a e üzeri 3t olarak alınabilir. Neden? Çünkü homojen kısmın çözümünde gördüğünüz gibi nedir? E üzeri 3t'li bir şey yok. Dolayısıyla lineer bağımsız e üzeri 3t bunlarla. Bunu ve türevlerini şimdi iki denkleminde yerine yazacak olursak ikinci türev 9a e üzeri 3t eksi 3 çarpı birinci türev 3a e üzeri 3t artı 2a e üzeri 3t eşittir e üzeri 3t oluyor. Şimdi şurada nedir? 9 eksi 9 onlar gitti. Geriye 2a e üzeri 3t eşittir e üzeri 3t kaldı. E üzeri 3t'ye bölersek 2a eşittir 1 ya da buradan a eşittir 1 bölü 2 olarak bulunur. Dolayısıyla bizim nedir? Şurada özel çözümümüzdeki a'yı da bulmuş olduk. Yani bizim özel çözümümüzde 1 bölü 2 e üzeri 3t'ymiş. Bunu da güzelce bulduk. Söylemiştik. Denklemin genel çözümü nedir? Tamamlayıcı çözüm artı özel çözüm. Dolayısıyla C1 e üzeri t artı C2 e üzeri 2t artı 1 bölü 2 e üzeri 3t oluyor. Dikkat edersiniz tabii bu t'ye bağlı olan denklemin genel çözümü. Yukarı bakalım. Yani iki denkleminin çözümünü elde ettik. Şimdi dönüşümü geri alacak olursak, yani ne diyeceğiz? Burada gördüğünüz gibi x eşittir e üzeri t dönüşümünü kullanarak e üzeri t x ise o zaman y, yani bu t'ye bağlı çözümdü. Şimdi x'e bağlı çözümü yazacak olursak c1 x e üzeri t x'ti çünkü artı c2 x kare artı 1 bölü 2 x küp olmuş oluyor. Bu da nedir? En başta verilen denklemin çözümüdür. Yani bir nolu denklem. Yani örneğin başında verilen denklemin çözümü bu şekilde elde edilmiş oldu. Evet. Şimdi bir örnek daha çözelim isterseniz. Bu sefer bir başlangıç değer problemi olsun. Mesela Mesela ne olsun? Şöyle y'nin ikinci türevi x kare eksi 6y eşittir ln x ve y'nin 1'deki değeri 1 bölü 6, y'nin türevinin 1'deki değeri de eksi 1 bölü 6 olsun. Şimdi hemen nedir? Gördüğünüz gibi zaten verilen denklem Cauchy - Euler denklemi, x kare var. X kare y'nin ikinci türevi dediğim gibi x eşittir e üzeri t, t eşittir ln x dönüşümü altında ne olacak? Y'nin t'ye göre ikinci türevi eksi dy dt. Bunu yerine yazacak olursak zaten bu var sadece. Eksi 6y eşittir ln x. Ln x de t oluyor zaten, değil mi? Ln x zaten t. Dolayısıyla gördüğünüz gibi bir ikinci mertebe sabit katsayılı homojen olmayan lineer diferansiyel denklemi elde etmiş olduk. Bunun karakteristik denklemi m kare eksi m eksi 6 oluyor. Yani homojen kısmının karakteristik denklemi. Bu da nedir? M eksi 3 m artı 2 eşittir 0. Buradan köklerden biri eksi 2, ikincisi de artı 3 olacak. Yani şu denklemin tamamlayıcı çözümü C1 e üzeri eksi 2t, t cinsinden burada C2 e üzeri 3t. Güzel. Karşı tarafa bakıyorum. T, UC fonksiyonu, yani özel çözümü de AT artı B şeklinde ifade edebilirim. Değil mi? Yani çünkü T'nin UC kümesi nedir? T ve 1'dir. Belirsiz katsayılarla çarparsak bu şekilde olacaktır. Bunun türevi A, ikinci türevi 0 zaten. Şimdi nedir? Şu yıldız denkleminde yerine yazacak olursam eksi A eksi 6 AT artı B eşittir T oluyor. Yani eksi 6 AT Eksi 6b eksi a eşittir t. T karşılıklı bakarsak eksi 6a 1'dir. Buradan a eşittir eksi 1 bölü 6 çıkar. Değil mi? Eğer eksi 6b eksi a eşittir 0, a eksi 1 bölü 6 olduğu için buradan eksi 6b eşittir eksi 1 bölü 6 ya da b eşittir 1 bölü 36 olacak. Güzel. A'yı ve B'yi de bulduk. O zaman bizim özel çözümümüzde eksi 1 bölü 6t artı 1 bölü 36 oluyor. Yani çözüm YC artı YP'den YC'yi ne bulmuştuk? C1 E üzeri eksi 2t, C2 E üzeri 3t, eksi 1 bölü 6t artı 1 bölü 36. Bu t cinsinden çözümdü yalnız. Bunu nedir? Yine x'e döndürecek olursak x cinsinden e üzeri t x'ti hatırlarsanız. X eşittir e üzeri t. T eşittir ln x demiştik. C1 x üzeri eksi 2, C2 x üzeri 3 eksi 1 bölü 6 ln x artı 1 bölü 36 olarak elde ediyoruz. Şimdi hemen başlangıç koşullarını yazacak olursak gördüğünüz gibi 1'deki değeri 1 bölü 6, türevin 1'deki değeri eksi 1 bölü 6. Hemen y'nin 1'deki değeri dersem C1 artı C2 ln 1 0 artı 1 bölü 36. Bu y1 neye eşitti? 1 bölü 6 idi. O zaman buradan C1 artı C2 artı 1 bölü 36 eşittir 1 bölü 6 olacak. Ya da C1 artı C2 eşittir 5 bölü 36 oluyor. Biri bu. Sonra bir de şu çözümün türevini alırsak nedir? Eksi 2C1 x üzeri eksi 3 artı 3C2 x kare eksi 1 bölü 6 x üzeri eksi 1. Türevin 1'deki değeri de eksi 1 bölü 6'ymış. Türevin 1'deki değeri eksi 2c1 artı 3c2 eksi 1 bölü 6 ve dediğim gibi türevin 1'deki değeri eksi 1 bölü 6'ymış. O zaman eksi 2 c1 artı 3c2 eksi 1 bölü 6 eşittir eksi 1 bölü 6. Yani eksi 2c1 artı 3c2 eşittir 0. İkincisi de bu. Bu ikisinden şimdi hemen c1 artı c2 eşittir 5 bölü 36 eksi 2c1 artı 3c2 eşittir 0'ı ortak olarak çözecek olursak c1 ve c2'yi bulmuş olacağız. Onu da hemen şurada yerine yazdık mı çözümü bulmuş olacağız. Ama süre dolmak <laughs> üzere olduğu için ben onu şimdi burada yapıp karıştırmayayım. Bu dersi burada bitirelim. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.